Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle beraber Squid Game oynuyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, Squid Game çok eskiden bayağı bir ünlüydü yani filmi. Biz geç kaldık ama bir şey olmaz.
Ay gel savaşalım.
Savaşalım hadi Yılmaz. Arkadaşlar, şu tarafı biliyor musunuz? Burada Pratis diye bir yer var. Oraya girince basketbol sopasıyla birbirinizi öldürebiliyorsunuz.
Ay gel bir bunu öldürelim. Gel bir bunu öldürelim.
Yapıştırın yapıştırın.
Aa ben ikisine de saldırıyorum ve sana da saldırıyorum.
Ben kıza da saldırıyorum.
Uf ben sana saldırdım, seni öldürdüm hatta.
Yok.
Hadi. <laughs>
O kızı öldürelim. Ben öldürdüm önce.
Öldürdüm o kızı.
En çok ben vurdum.
Ben seni de öldüreceğim.
Arkadaşlar en çok ben mi?
Öldürdüm.
Ay nasıl tek vuruşta öldürdün?
Zaten canı az bırakmıştım. Çok az bırakmıştım. 2 saattir seni vuruyordum. Ay gel bak bu küçücük araya kim kimi döver.
Yo.
Gel araya.
Hayır Yılmaz, son 30 saniye kaldı. Bence girelim.
Tamam.
Evet buradan. Bakalım arkadaşlar buralarda neler var.
Elektrik var.
Bir şeylerimiz yokmuş. Kullandım. Kullanıldı mı?
Eskiden çok şeyler vardı.
Ben yani. Arkadaşlar bir aralar ben bu oyuna takmıştım. Hep oynuyordum.
Abi ben bu Squid Game'i
Yani o yüzden bu Squid Game'e yabancı değilim yani. Bayağı bir eskiden bayağı bir oynuyordum. Belki şimdi kötü oynuyorumdur.
bayağı bir eskiden bayağı bir oynuyordum.
Gel şu tarafa. Bakalım. Yılmaz sen kendine sesini kıs, tamam mı?
Okey. Ama ben kendi kimin sesini şey yapmıyorum. Bize zamanlar ayrı geç.
Hayır. Kendini kıs. Arkadaşlar bakalım ne olacağız. Yeni bir şey de geldi. Frontman. Bakalım frontman olabilir miyiz? Ama ben ilk önce oyuncu olmak istiyorum.
Aslında yeni gelmedi.
Oyuncu olmak istiyorum. Eskiden yoktu frontman. Evet arkadaşlar oyuncu oldum zaten.
Bu tek Fort. Abi bu art yok abi, bir tek Fortnite var, o da buradaki.
Ve evet burada arkadaşlar bu oyunun prosuyum. Hepsinin önünde gideceğim.
Gördün abi.
Hepsinin önünde gideceğim.
Sus. Abi sen bir sus. O bebeğin güzel sesini dinleyelim.
Arkadaşlar hepsinin önündeyim. Sadece bu çocuk hariç.
Sen de önümdesin, seni görüyorum. En önde sen varsın.
Ve evet. Geçtim arkadaşlar. Hepsinin önünde ben gittim. Birinciyim. Bakalım arkadaşlar Yılmaz nerede?
Ben geçtim. Frontman de oynuyor.
Sen geçtin mi?
Evet. Frontman sanıyor o kırmızı ışıkta yan olacak. Frontman de oynuyordu.
Frontman'de mi oynuyordu?
Ben bunu iteceğim.
Dur hadi nereye? Arkadaşlar buranın kafasına çıkacağım ben şimdi. Bu bebeğin kafasına çıkıyorum.
Aa, görüyor musun? Ben herkesi ittim. Frontman'ı ittim. <laughs> Herkesi itiyorum ben.
Arkadaşlar ben buranın kralıyım.
Frontman kaçma. Kaçma.
Ve yes. Kendime tam olarak şurada. Görünüşe göre tüm oyuncular bilmiyorum ne oldu. Aa, arkadaşlar bu oyunu biliyor musunuz?
İnşallah bende yeşil topa çıkar.
Niye?
Ben onlara vermek istiyorum.
Arkadaşlar bu tek oyunu bir çubuk var.
Oo.
Eğer o çubuğu alırsak elimize süre bittikten sonra ölüyoruz. Bence herkes biliyordu ama yine de söyledim. Bir şey olmaz. Aa arkadaşlar yanımdaydı az önce. Ay düştüm. O da düştü herhalde. Arkadaşlar yeşil çubuklu var.
Aa, sen neredesin? Gel yanına gidelim. Ha, oradaki kule.
Evet kuleye çıktım ben.
Tamam bekle, ben de geliyorum. Arkamda tekli var ha.
Biliyorum tekli var. Ben o tekliden daha üstün.
O düşmedi bu arada.
Biliyorum. Ben buraya çıkmak istiyorum ya. Hiç şu taraflara böyle çıkamamışımdır. Yani çıktım ama çok zor çıkıyorum ben buraya. Bakın gördüğünüz gibi. Zaten çıkana kadar oyun bitecek.
Ben çık. Bana teki verdiler. Ama ben sana vereceğim.
Yılmaz bana vermeyeceksin. Çünkü sen beni yakalayamayacaksın. Arkadaşlar çıktım.
Hayır, ben buna veriyorum. Ben guardlara veriyorum ki guardlar ölsün.
Aa, ay, ay, ay. Az kalsın düşüyordum.
Guarda veremiyorum.
Neden?
Öleceğim galiba.
Dın dın dın. <gasps> Tam yanımda iki tane vardı. Ama ben yine de hiçbir şey olmamış gibi yoluma devam ediyorum ama hayır, hayır.
Hadi ama. Ya abla guardlıda tek vardı. Ben de ona kendi tekimi de verdim. İki teki var artık.
Hadi ya. Arkadaşlar buraya da saklanabilirsiniz ama o kadar güvenli görmüyorum ben burayı.
Aa, neredesin?
Biri gelse oraya orada sıkışırsınız. O yüzden ben orayı pek önermiyorum.
Aa gördüm seni.
Son 6 saniyede çıkamadım ya. Öf, çıksaydım.
Eskiden kutu şeyleri de gelmişti.
Keşke çıksaydım.
Eskiden kutu vardı.
Yaşıyorum, yaşadım tam.
Ölenlerin cesetini alıyorduk kutularını.
Öyle bir şey yoktu, ben hatırlamıyorum.
Kutu kutu abla. Hani ölenlerden kutu çıkıyordu.
Ha evet arkadaşlar, yılbaşı zamanında ölenlerden kutu çıkıyordu, hediye kutusu. Kardeşim onu söylüyor.
Ve burası benim yerim arkadaşlar. Burası benim mekanım. Bu en üstteki yatak benim.
Abla onu öldür, ben de geliyorum.
Çık buradan.
Dur ben de geliyorum.
Basketbol sopam geldiği gibi onu öldüreceğim.
Ben de. Ha?
Kaçtı <laughs> arkadaş.
Beni de itti. Aa ben hiç kaçmayacağım. Aa ben bu Fortnite'ı öldürdüm.
Arkadaşlar benim burada bir taktiğim var. Bu arada ben bu kızı öldürürüm.
Ben Fortnite adam.
Kendine çok güveniyor herhalde.
He değil, Fortnite çok güveniyor kendine.
Frontman'e demiyorum ben, yanımdaki kıza dedim. Bir de buraya konuş. Arkadaşlar şimdi ışık geldiği gibi saldırmaya gidiyoruz.
Ben karanlıkta savaşıyorum.
Ve hadi ışık gelsin.
Ben karanlıkta savaşıyorum.
Işık gelsin, ışık gelsin ve geldi. Geldi. Şimdi gidiyorum.
Aa o yanımızdaki beyazlar herkesi öldürüyor. Şimdi ben de onu öldüreceğim. Aa sen sana vurdum.
Ya Yılmaz bana niye vuruyorsun?
Aa beyazlı sana saldırıyor. Aa sana.
Aa benim canım az, canım çok az.
Gel gel yanıma kaç. Yanıma kaç. Döverim onları. Kaç abla kaç.
Yılmaz kaçıyorum zaten.
Ben onlara peşindeyim.
Aa ölüyorum.
Abla ölme.
Öldüm ya.
Beni izleyecek misin yoksa ben de kendimi öldüreyim?
Yılmaz sen de çık.
Ya.
Arkadaşlar bu ilk eli saymıyorum ben. Benim şeyime geldi.
Ben nasıl çıkacağım? Beni öldürün. Öldür bunu.
Bozo derken. Neyse arkadaşlar Yılmaz gelene kadar bizi şurayı şöyle yapalım.
Durun beni. Hadi vur.
Buradan bir parkur yapalım arkadaşlar.
Herkes bana korkuyor. Herkesi dövdüm ya. Vurmuyorlar. Heh vurun. Heh vurun. Ya vurun. Heh vur. Vur. Vur.
Gel bence çünkü süresi gidecek.
Abla vurmuyorlar bana.
Yaşıyorum yaşadığımın tam tersi yine gene
Vur. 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 20 saniye var bak. Vur bana. Vurun bana. Vur vur vur.
arkasını ve bana piştirdi.
10 saniye var. Çabuk vur. Bana vur. Bana vur. Bana vur. Bana vurun.
Ya çık gel 2 dakika gel ya. Çık gel 2 dakika.
Reset çekeyim. Beni vurdular. Son bir saniye kaldı birden. Neye basıyordum?
Give up'a.
Tamam bastım.
Bastın mı? Bastın mı?
Kaç saniye kaldı?
Son 35, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27.
Bastım. Girdim. Girdim.
Geldin mi? Hızlı ol. Aa gelmiş. Arkadaşlar Yılmaz burada.
Bak bu şerefsiz beni öldürmüyor.
Giriyoruz. Girdik.
Kodla arkadaşlar size bir kod göstereceğim. Bu şekilde 20 go go. Arkadaşlar bu kodu yazınca ama arkadaşlar gitmedi.
Abla ne kodu yazıyorsun? Benim hiç haberim yok abi şeylerden. Bana niye öğretmedin?
<laughs> Bilmiyorum ki. Sen çünkü benim takipçim değilsin. <laughs> O yüzden sana nasıl öğretmeyeceğim.
Ha. Takipçilerini kardeşinden daha çok seviyor. Yazıklar olsun. Fortnite.
Ne?
Yok bir şey.
<laughs> Ne dedin?
Sana ne geldi?
Player.
Bana da.
Zaten ben player seviyorum.
Ben Fortnite'i seviyorum. Aa benim aynı var. İkizim. Yani boyumuzu bile aynı yapmışız.
Hani? Evet ve yine ben birinci olacağım.
İkizim ölmesin benim. İkizimi bulmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar bu maviyi görüyor musunuz?
İkizimi gördüm. İkizim ölecek.
Of.
Aa ikizim ölecek.
Evet arkadaşlar.
Ben en arkadayım. Galiba sen de her zamanki gibi en önde.
Evet arkadaşlar ben yine en öndeyim. Ve arkadaşlar gene en önde ben başladım. Herkesin önündeyim.
Galiba saniye yetmeyecek. En sondaydım ben. Bu köşeye yetmiyor.
Arkadaşlar Yılmaz nerede ona bakalım.
Geldim az kaldı.
Yılmaz burada. Gitsene. Kimse sana bir şey yapamaz. Ben varım. <laughs>
Yapabilir. Sana <laughs> kimse yapamaz sen de ama sen yapabilirsin.
Evet doğrudur.
<laughs> Aa, bacağım çok ağrıyor.
Çocuğa sürekli bir şeyler.
Allah bacağım burkulmuş. Bacağım ağaca girdi. <laughs>
Ama herkesi iteceğim.
Koş koş.
İt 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 it.
Koş. Hayır herkesi ittim ben. Yine her zamanki gibi herkesi ittim ben.
Ve arkadaşlar gene tek oyunu. Tek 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 oyunumuz.
Arkadaşlar kardeşimin sesi belki kısık geliyordur. O yüzden kusura bakmayın yani. Çok fazla şeyleri ayarlayamadık.
Abla sesin güzeldir, abartma ya.
Sesin gitmiyor. Şu an bana sesin gelmiyor. Nasıl onlara gitsin?
<laughs> Abla.
Biraz bağırarak konuş.
Bağırıyorum şu anda. <laughs>
Boş yapma. Arkadaşlar bir daha kardeşimle video çekmememi istiyorsanız like atın lütfen. Kardeşimle video çekmemi isteyenler de abone olsunlar.
Abone olsun.
Yorumlara yazabilirsiniz.
Herkes like atacak. Herkes like atacak.
Kimse like atmıyor. Bence de herkes like atsın.
<laughs> Ablam benle oyun oynamayı çok seviyorsun.
Bence de herkes like atsın. Bence de herkes like atsın çünkü artık yeter, seninle video çekmek istemiyorum.
Söz ağızdan bir kere çıkar, geri de çeviremezsin bu sözü. Vereyim ben.
Sesin gelmiyor.
Çöktüm. Hemen geleyim. <laughs> Çöktüğüm gibi. Aa tekli. Wow. Tekliyle parkur oynuyoruz, saklambaç.
Wow.
Bana tek verdi. Son 20 saniyem var.
Oh my.
Bana bir tek, bana bir tek, bana bir tek.
İnşallah ölürsün. <coughs>
Ay, ay, ay. <laughs>
Arkadaşlar bu arada ben hastayım.
Ama sen söylüyorsun bana.
O yüzden sesim biraz kötü geliyordur.
Sen misin lan bana tek veren? 8.
Şuraya gitmek istiyorum.
Ay, hayır, hayır, hayır.
Süre bitmeden gideyim.
Verdim, verdim abla. Oh, oh, son bir saniyede verdim. Oh, oh.
Wow, aferin. Bu çok büyük bir başarı değil tabii ki de.
Sen son bir saniyede kime verdin tekini lan?
Herkese verdim. Herkese. Herkese.
Oo, çok başarılı bir şey.
Evet arkadaşlar, gene kendi mekanımıza gidelim.
Aa, ben senin düşmanınım. Ben senin düşmanınım. Karşı komşu. <laughs> Senin düşmanınım ha, seni öldüreceğim.
Tamam. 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 Beni ilgilendirmiyor. Arkadaşlar böyle oyunlarda düşmanlık yaparsanız daha eğlenceli geçer oyun.
Ya bu pembeliği de.
<laughs> Oh oh, pembeli buradan oraya gitti arkadaşlar. Çok komik.
Ay.
Ama ben o pembeliği öldürebilirim. Aa hadi gel gel. Kim kimi öldürse. Gel kim kimi öldürse hadi gel. Üstüme çıkma ha. Üstüme çıkma şerefsiz. Ay ay dur dur dur. Ay, bekle, ben daha başlamadım.
<laughs> Kim kimi öldürürse.
Ben
Ya arkadaşlar yarı kalbini götürdüm.
yarı kalbimi götürmedi bu arada.
Ya abla herkes gördü ya. Kayıtlar var. Abla nasıl da kaçtı.
Kaçma kaçma. Kaçma, sen şu an kaçıyorsun.
Hem kendi diyor hem de kendi kaçıyor. Allah ne yapıyorsun? İkinizi de döverim.
Sen.
Yarım kalbim kaldı arkadaşlar.
Aa o sırada Yılmaz. Yarım kalpli kaçıyor arkadaşlar, onu yakalayacağım ve öldüreceğim.
<laughs> Ay ay ay.
Lan gel gel.
Gel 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 gel. Ay çocuk da geldi.
Gel. Gel lan.
Çocuk seni öldürsün çocuk.
Abla ikiniz de bana saldırıyorsunuz.
Evet. Sana saldıracağız.
Ya siktir git. Siktir git.
Aa arkadaşlar herkes bana saldırıyor. Kaçmam lazım. Arkadaşlar şu pembeliğe çok gıcık oldum.
Aa. Şerefsiz guardlar.
Evet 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 hadi.
Sen bana tek mi vermiştin?
Hayır ben sana tek vermedim.
Hayır ben sana demiyorum. O adama diyorum. Bir çocuğa kimse vurmamış. <laughs> %100 faiziyle. Alperen sen hayırdır?
Hayır beni öldürüyorlar Yılmaz.
Sen hayırdır? Alperen hayırdır? Ey, beni de öldürüyorlar. Hop hayırdır? O oğlum oğlum.
Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar öleceğim öleceğim.
Öl. Bir tane guard öldürdük.
Arkadaşlar bu saniyelerde ölmemem lazım.
Aa üf, bir guard öldürdük.
Kesin.
Ben bu maviliği de öldüreyim. Maviliği seviyorum.
2 1 Bitti.
Sıfır. Run.
Arkadaşlar son anda ben bu kızı aklıma yazdım. Ben bu kızı öldüreceğim.
Abla. Abla ben bir tane guard öldürdüm. Alperen çok şov yapıyordu. Bir koydum bir koydum hala kaçmıyordu. Sonra öldü. Son 5 saniye.
Arkadaşlar yine bu şeker peteği oyunundayız. Bu oyun çok fenomen olmuştu bir yer. Bana yıldız gelecek herhalde ya da şemsiye. Yok yıldız. Bilmiyorum hangisi geliyor.
Bana yıldız gelecek galiba.
Bana da yıldız gelecek herhalde. Aa, bana yıldız.
Şemsiye geldi. Bana şemsiye.
Ben yıldız demiştim o yüzden yıldız geldi. <laughs> Daire isteseydim daire gelmez ya. Arkadaşlar ucu kaldı ve yaptım. İlk ben mi yaptım?
Hayırdır ben?
Arkadaşlar ilk ben yapmamışım. Ben yapmamışım ilk.
Ben geçtim şemsiyemi.
Bakın arkadaşlar Yılmaz burada.
Şemsiyeyi geçtim.
Geçti.
Aa ben kaydıraktan kayacağım.
Bu kızların bunların üstüne çıkalım ki görmesinler.
Hop bam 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 bam.
Senin
Woo! Bi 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 bi.
Arkadaşlar buna çok sinir oldum.
Abicim birazcık da buraya hop.
Şu almayı öldürmek istiyorum.
Ay bana bir araba. <laughs> Kuzenim maldır diye öyle diyor. <laughs> Kuzenim mal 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 mal.
Evet. Bu şekilde böyle. Arkadaşlar cam oyunu. Çok seviyorum bu oyunu.
Aa ben hepinizi kurtaracağım.
Arkadaşlar ben bu oyunu çok seviyorum. Çok çok. Yani çok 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 seviyorum.
Ay! Öldüm.
Arkadaşlar Yılmaz öldü, hayatını tehlikeye atıp öldü ya. Sen aptal mısın Yılmaz? Neden kendini tehlikeye atıyorsun? Ben hayatta kendimi tehlikeye atmazdım yani. Atmıyorum da.
Bak buraya atla.
Dur.
Arkadaşlar ben ablamı izleyeceğim. Aa benim ölüm. Bakın ben öldüm.
Yani arkadaşlar.
Aa abla
Bu eli de geçiyorum herhalde.
ben bir tane çocuğu izliyorum, seni de görüyorum ama. Hepimiz o çocuğu takip ediyoruz.
Wow. Evet arkadaşlar geçtik o çocuk sayesinde.
Ben ablamı görmek isterim.
Arkadaşlar Yılmaz şu anda beni izliyor. Ölünce birilerini izleyebiliyorsunuz. Ve yine bir... Arkadaşlar bu gene ölmemiş. <laughs> Ben bunu öldüreceğim bu arada. Şu anda çok sinirliyim ona. Öldürmem gerekiyor şu kızı. Şu kızı öldüreceğim ben bu kızı öldüreceğim.
Bak abla ilk defa bu kadar sinirden bu kadar güzel parkur yapıyor.
<laughs> Aynen. Ay öldüm Yılmaz. Nazar değdirdin bana. Şerefsiz yani. O kızın adını görüyorum ve onu şimdi öldüreceğim. Kız neredesin sen kız? Kız.
Ben de aydınlık. <laughs>
Hani kız nerede ya? Kız nerede?
Hangi kız arıyorsun, ben sana
Alma bak şurada görünüyor zaten. Ha kaçıyor bu. Bak bak. Bak bekle ben onu arkadan saldıracağım.
yatağının üstünde.
Arkadan saldırabilir miyim Yılmaz?
Ne yapıyorsun?
Şu anda onu öldürmeye gidiyorum. Aa burada yokmuş. Burada yok arkadaşlar. Yok arkadaşlar bir dakika. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Neyse. Aa arkadaşlar o kız burada. O kızı buldum. O kızı buldum. O kızı buldum. O kızı buldum. Arkadaşlar o kız kaçıyor ama ya. Kaçıyor ama. Çok korkak çıktı. O kız çok korkak. Bu arada <laughs> Yılmaz öldüğü için hala beni izliyor. Hala beni izlemeye devam ediyor. Ay arkadaşlar bu oyun çok sinir bozucu. Kazanmam lazım bundan.
Aha gördüm ablamı.
Ve 3, 2, 1. En iyi takım kazansın. Aa basıyorum.
Onların takımına bakayım mı? Onların takımı daha çok. Aha video depreniyor şu anda.
Arkadaşlar video depreniyor biliyorum ama kusura bakmayın, kusura bakmayın, kusura bakmayın, kusura bakmayın.
Depremiyor şaka.
Şu anda çok sinir.
Ablamlar iniyor.
Hayır düşmemeli. Düşmemeliyiz, düşmemeliyiz. Arkadaşlar düştüm ben.
Oh be.
Hayır, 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 beni öldürmeyin.
Abla videonun sonuna gelelim mi?
Evet arkadaşlar. Bence de arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Aa, level up diyor. No. Arkadaşlar videonun sonuna geldim. Gelelim artık. Yani bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşürüz.